Sosyal medya hesabından açıklama yapan Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı, tiyatromuzun usta ismi değerli Haluk Bilginer'in bu akşam Caddebostan Kültür Merkezi'nde sahnelediği Kundakçı oyunu sırasında rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı bilgisini üzülerek aldım. Kendisine acil şifalar diliyorum, ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Haluk Bilginer'den üzücü haber. Sahnede fenalaşıp hastaneye kaldırıldı. İşte son durumu. Haluk Bilginer, Kadıköy'deki sahnelediği Kundakçı isimli tiyatro oyununun ikinci perdesinde aniden fenalaştı. Usta oyuncu Haluk Bilginer, ambulansla Acıbadem'deki özel bir hastaneye kaldırıldı. Bilginer'in sağlık durumuyla ilgili ekip arkadaşları da ilk açıklamayı yaptı. Son olarak Baba dizisiyle ekranlarda olan ünlü oyuncu Haluk Bilginer hayranlarını korkuttu. Caddebostan Kültür Merkezi'ndeki Kundakçı isimli tiyatro oyunuyla sahnede olan Bilginer, ikinci perdede fenalaştı. altmış sekiz yaşındaki ünlü oyuncu seyircilerin alkışları eşliğinde ambulansla hastaneye uğurlandı. Tedavisi süren Bilginer'in bilincinin açık olduğu öğrenildi. Bilginer'in kurucusu olduğu oyun atölyesi de usta oyuncunun sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Sosyal medyadan yapılan paylaşımda, merak eden sevgili seyircilerimiz, bu akşam oyunda Haluk Bey'in tansiyonu düşmüştür. Durumu şimdi gayet iyi. Sizlere sevgilerini ve saygılarını yolluyor. İfadeleri kullanıldı. Kadıköy Belediye Başkanı Şerdil Dara Odabaşı, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, tiyatromuzun usta ismi değerli Haluk Bilginer'in bu akşam Caddebostan Kültür Merkezi'nde sahnelediği Kundakçı oyunu sırasında rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı bilgisini üzülerek aldım. Kendisine acil şifalar diliyorum, ifadelerini kullandı.